Aramızda konuşmasını yapmak üzere Mehmet Perçin'e veriyorum sözü.
Değerli basın emekçileri, talim terbiyemizin kıymetli çalışanları, benim sevgili meslektaşlarım, örgüt arkadaşlarım, mensubu olmaktan her zaman büyük onur duyduğum eğitim senli arkadaşlarım, ben de bu haklı mücadelenizde Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Başkanı olarak şahsım ve örgütüm adına her zaman yanınızda, yakınınızda olacağını sizlere bildirmek isterim. Değerli arkadaşlarım, Türkiye tarihinin en diktatörlüğe hevesli başbakanı sizi, bizi ve çocuklarımızı hak etmeyen bir Milli Eğitim Bakanı tarafından yönetiliyor. Benim burada bütün arkadaşlarıma, bütün kamuoyuna çağrım, ivedilikle ülkenin bu hükümetten ve bu bakandan kurtulması üzerinedir. Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Örgütü olarak talim terbiye çalışan arkadaşlarımızın yürüttüğü mücadelenin sonuna kadar yanında olacağını, yakınlarında olacağını tekrar bildirir. Hepinize başarılar dilerim.